Mal getirdin usta?
Benim abi.
Bunların fiyatı ne?
Abi komüşler var. Şunlara 85'er diyorum dişi komüşler.
Onlar kaç kilo gelir?
Bunlar 300'er kilo, 280 kilo gelir.
Ya pazarda bir durgunluk var. Şimdi bunu bu et kilo olarak vuruyor. Şu an et kesimi ne kadar baba?
Şu anda 360 lira.
360 lira tosun kesimi.
Evet.
İnek kesimi.
Tosun kesimi. Bu kurbanda 400 lira. Bunu her yere kıyma olsa 400 lira para toplar.
Ya tabii öyle de artık insanlar şey yaptı.
Evet.
Zaten buranın çoğu buralı değil yani. Sen de nereden geldin?
Buralı değil.
Yozgat'tan mı?
Amasya'dan geliyor.
Amasya mı?
Amasya'dan geliyor.
Şimdi bu inekte iddia ediyor. Kaç kilo çıkıyor baba bu inekte?
Bu inekte 300, 310 kilo et var.
310 kilo. Bu fiyatına ne diyor?
Yatağı daim var.
130 lira diyor buna.
Evet. Bu taraftan. Bura Yozgat.
He. Sen Amasyalısın oğlum.
Amasya.
Abi şu ineği 130 liraya satsın ben satamaz ya. Satabilir mi?
Ya nasıl? Nasıl?
Ya nasip de fiyat var ya.
130'a veremez diyor, 110'a ver.
110'a verir değil mi?
Evet.
Ona da veremez bu ineği.
Alıcı bilir.
Alıcı tabii illa ki alıcı bilir.
Alıcı bilir.
Bunlara çok az yem veriyorlarmış. Doğru mu baba? Bunlardan hiç beslemedik ama.
Yok, bunlar da aynı yiyor. Ama yediğini inkar etmiyor.
Etmiyor değil mi?
Yediğini inkar etmiyor. Bak buna 95 lira diyorum. Bunda 280 kilo rahat eti var. Bunun.
Evet.
280'in üstü var. 280.
La ben 100 kiloyum ya. <laughs> Doğru mu?
He. Bu ben de 75 kilo geliyor.
Heh. Ben 100.
Rahat 280 kilo, 290 kilo yani 300'e yakın eti var.
Evet. Buna fiyat 95 lira.
95 lira diyor.
Diyorum 85'e verin.
He, bunu 85'e veririm diyor.
He, anlıyorum ben seni. Anlıyorum.
He.
Damızlıkta yapıyor mu hocam?
Damızlık yapıyor.
Süt veriyorum.
Süt veriyor.
Sütlü bir inek bize satsan Amasya'dan alsak. Bir tane olmasa 5 tane olur.
Allah 160-170'ten aşağı bana he, piyasaya simental, buzağı.
Buzağısıyla. Buzağısıyla. Büyük tobak mı? Varsa alalım.
Öyle.
Bak ben o aralar hayvan alıyorum. 155, 160 yanında buzağılı. Ben de alayım ama hayvan 700 kilo geliyor mesela.
Ya satsam öyle verir mi? Ben de ağlıyorum. Bulamıyorum.
Öyle bir hayvanın varsa alayım.
Öyle yok.
Ya bendeki hayvanlar canlı aldı 700-750 kilo geliyor.
He.
Yavrular da var ama sütü de güzel. 23-24 litre süt veriyor.
Garanti olsa yapar.
Evet. Pazar çok durgun hocam hiç.
Konuşlara öyle bak. Konuşlara bak.
Kaç tane getirdin?
110 lira buna diyor. 115 ona diyor.
Ha.
Tosunlar var 85'e şey 85'e diyor tosunlara.
Değil mi? Evet.
Küçükler.
Ama çok durgun. Pazar çok aşırı durgun.
Yarın canlı olur. Herkes Arife günü bekliyor.
İnşallah inşallah. Ya Arife günü ucuz olacak diye bekliyorlar. Geçen hafta daha ucuzdu. Bak ciddi söylüyorum. Buraya adam geldi, tırı çekti bedavaya malı topladı götürdü baba. Ya ne hayvanlar çıktı ya?
Arife gününü bekliyor. Ya Arife gününü bekliyor.
70-50 liraya. 75 liraya. Dayıcım işin rast gitsin, görüşürüz.
Sağ olasın senin de.
YouTube'dan takip et Esat Er. Oradan kendini görün.
Senin sayfaya bakalım hemen.
He. Benim şey de var, YouTube kanalı da var. Oradan benim şeylere de bak. Eğer bir elinde hayvan olursa bana söyle, iyi bir hayvan olursa. Esat Er.
Esat yazdın da Esat kanka.
Evet.
ESAT Er. Ha çıktı zaten. En üstteki. He. Buna abone ol baba. Akşam atarım tamam.
Tamam. Tamam sağ olasın.
Oradan bak.
Tamam hadi görüşürüz.
İyi hayvan olursa söyle. Allah'a emanet. Arkadaşlar yani fiyatlar çok uçuk. Bu fiyatlara yani bu şeyler olmaz. Merhaba dayım.
Merhaba yeğen.
Senin mi valla?
Benim.
Maşallah. Ne diyorsun dayım lan?
135 diyor.
135. Kaç kilo eti gelir abi?
300 kilo.
Tarttın kantara çıkardın mı? Kaça geliyor et kilo vurunca?
Alıcı bilir ya.
Gelir diyorsun 300 kilo.
Öyle.
Şuna ne diyorsun?
Ona da 40 diyor.
Sen nerelisin abim? Yakışıklı abim.
Ben Çorumluyum.
Çorum'un neresinde?
Çalıca köyündeyim. Sen nerelisin?
Ben Gürcülüyüm. İki tane mi var? Üç tane mi var? Hepsi senin ha.
Evet.
Çok durgun abi pazar. Aşırı durgun. Geçen hafta bedavaya topladılar bunları bedava.
Yeniye de bulamazlar abi. Beslemeyi verin.
Evet. Bunların hakkı satamazsan yapacak bir şey yok ya. Hakkı bıçak yapacak ne yapacaksın abi?
He. Değil mi?
İşin nasıl gitsin abi?
Sağ ol, sağ ol, deler mi?
Dayım kolay gelsin. Nerelisin? Buralı mı?
Alıcalıyız.
Çalıcı. Hangi mallar senin?
Aha bunlar.
Bura. İşiniz rast gitsin. Arkadaşlar Çorumlu çok fazla yok da. Pazarın durumu karışık. Herkes diyor Arife'yi bekliyor. Doğru, Arife günü. Canlılık olmaz. Kim bağırıyor bana? Bu ya gelsin şu. Ama ben kısır düve kesmek her zaman mantıklı. O 130-140 dediği hayvanı geçen hafta 70-75 liraya alabiliyordunuz arkadaşlar. İşte oradan bir hesabını yapın. Kolay gelsin dayı. Ne diyorsun buna? 140 lira.
He.
Buralı mısın abi?
He?
Buralı mısın?
İskilip değil.
İskilipli. Kaça geliyor et kilo bunu?
Kilo kaça geliyor bilmiyorum da canlı ağırlık 750 kilo.
Bu. Çıkardın kantara.
Bak. Burada tartmadım da evde kendi kantarım var.
He.
Onunla tarttım.
Bir tane mi getirdin?
Bu dördü de benim.
Bunlara ne diyorsun abi? Şuna baştak mı?
Buna 155 diyor.
Canlılık yok ya. Alan satan yok. Niye bu kurban böyle?
Herkes beslemiş.
Maşallah iyi bakmışsın. İyi bakmışsın. İskilip'in neresinden?
Kılıçdere.
Kılıçdaroğlu. Pazar olsun kardeşim, görüşürüz.
Tosun ana iyi. Arkadaşlar Tosun'a ben bir şey yapamıyorum. Isınamıyorum. İnsanoğlu artık para için her şeyi yapıyor. Yani buradaki malların hepsini şişirmişler. Kepek mepek basıyorlar gidiyor. Sonuçta kurban arkadaşlar, çok şey yapmayın, insanları üzmeyin ama alacağınız hayvanda zaten pazarlık payı 15 lira pay koyuyorlar. Sinirlenmiş, bunalmış. Merhaba dayı. Kaç tane mal getirdin?
12 tane verdim.
Nerelisin?
Beşiktaş'ı.
Satış var mı?
Bugün durgun.
Çok durgun değil mi? Yarın olur inşallah. Pazar olsun. O ne oğlum? Yani çadır çekmek lazım. Selamun aleyküm. Bir çadır çekmek lazım. Bunlar işte gölgede olanlar iyi tabi. Arkadaşlar şunlar bilemiyorum. Çok az yiyorlarmış öyle diyorlar. Abilerim duyuyor. Ne yapacak? Herkes ekmeğinin peşinde. Ama şu pazarda hiç dönmese her pazar 10 trilyon 20 trilyon para dönüyor. En ufak tabiriyle. Hani köylüyü küçümsememek lazım, çiftçiyi küçümsememek lazım. Güzel paralar dönüyor. Çorum Karadeniz bölgesinin büyük pazarlarından biri arkadaşlar. Kısaca zaten fiyatlar şu an abartı. Yarın yine bilgilendirmek amacıyla size güzel bir video çekerim. Ama şu an fiyatları şişirmişler arkadaşlar. Hep şişkin fiyatlar, hep dolgun fiyatlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.